Müslüm Baba'yı dinlerken sizi Gaziantep'te
Başka mezar olarak.
Mağara Kafe'ye gezdirelim.
Ya işte farklı bir isim olacak devlet. Çünkü mesela Primer Hastanesi'ni kapattılar, şimdi devletin oldu.
Mağara Kafe'deyiz.
Öğrenci var. Nereye tutturacaklar? 12 milyon öğrenci nereye gidecek? Çok yakın yani, mesafesi çok dip dibe. Orada fazla kafe yok. 2-3 tane falan var. 3-4 tane var.
Muhteşem bir
Bir de o olduğu yerde de ya da bağımsız de yazıyor.
an.
1050 tane şişe var orada. 1050 tane daire var.
Gezelim bakalım oraya.
Gittim ben oraya.
Mağara Kafe'deyiz. Nostalji. Oturacak yerler. Çok değişik.
Ben de oturayım bakalım, kahve içeyim senin yanına.
Öbür tarafa götüreyim seni. Bir de oraları gör Bilgem. İşte Mağara Kafe'deyiz. Üstü, aydınlatması ve sesinde yankılanması. Amfiye dahi ihtiyaç yok buralarda. Çok güzel. Bakın. Tarihin içinde bir kafe. Ve burada hatta dışarıda 20 derece yakın sıcaklık var. Mağaranın içi çok soğuk. Elektrikli sobalar yakılıyor.
Elektrikli sobalar yanıyor abi.
Evet. Böyle antika bir ahşabın içinde elektronik müzik aletleri, müzik seti, amfisi. Burada havalandırması var. Antep'e gelip de mağara kafeye gitmezseniz inanın Allah size günah yazar. Bakın.
Nasıl? Çok büyük tabii ya. Burada da çarıklar, çoraplar yapılıyor.
Bizim yöresel takıma da Yanlar sonra giyiyor herhalde.
Oturup çay içelim mi?
Şeye gidelim.
Nereye?
Kaleye.
Kaleye gideriz, burada bir dinlenelim ya.
Dışarıda içerim ben, rutubet kokusuna gelemem. Zaten hapşırıyor.
Arkadaşlar dışarıda oturalım. İki çay, benim çayım bu kadar çay, üstü su çok açık olur.
Benimki çok güzel çay.
Benim deme hanımın çayına koyabilirsin. Mağara kafedeyiz. İşte
Ben dışarıda.
güzel, ilginç.
Ramazan buradan
Birbirinden ilginç notlar, görüntüler. Şunun takımı ne kadar? Şöyle tertip. Şunun takımı ne kadar böyle? Şu sandalye masa.
Buradaki sandalyeler mi efendim?
4 masa, evet.
Takım olarak 2500.
Anladın mı? Ya ben de huzursuz etti o han sahibi.
Ben öyle mi?
Sen para kazansan bile her